Yavru kedi ağaca çıktı ama inemedi. Önce esnaf, ardından da Aydın itfaiyesi alarma geçti. Sevimli yavru mahsur kaldığı yerden kurtarıldı. Yeni yuvasına da kurtarılmasına vesile olan esnaf sayesinde kavuştu.
Sevimli yavru boyundan büyük işe kalkıştı. Devasa ağacın tepesine kadar çıktı ama inemedi. Üç gün boyunca orada kaldı. Çaresiz bağırışlarını esnaf duydu. İtfaiye de kurtardı.
Üç gündür aç bu hayvan.
Yürekleri ısıtan kurtarma operasyonu Aydın Efeler'de yapıldı. Yavru kedi nasıl yaptıysa yaptı. O koca ağacın en üst dallarına kadar çıktı. Çıktı çıkmasına da geri inemedi. Esnaf miyavlama seslerini duydu. Uzun sürede nereden geldiğini aradı. Sonunda buldu. Ekiplere ihbar etti. İtfaiye yardıma vinçle yetişti.
Üç gündür sesi gelen kediyi e, ağaçta fark ettik. Şans eseri oradan geçerken baktık ağaçta duruyor. Ama üç gündür sesi geliyordu buralardan.
Sevimli yavru o kadar çaresizdi ki esnafın gönlü sokağa salmaya el vermedi.
Şu anda kedi bizim e, yanımızda. Kediye bakacağız. Hatta yemeğini de hazırladık. Yemeğini de vereceğiz.
Sizden ricam bütün hayvanlara sahip çıkalım. Sokak hayvanlarına sahip çıkalım.